Afrika kıtasında yağmur ormanları ve çöller arasında savan denilen çayırlarda doğdu Ciciki.
Çiçekler ve otlar kenara çekilince bir ağaç ve bir dikenli kaktüsün arasında dans eden maymun çıktı ortaya. Arka taraftaki su birikintisinin başında hayvanlar.
Cici cici ciciki, cici ciciki. Dünyanın iklimi değişti. Savanlarda etkilendi. Göçü beklemeden doğdu. Cici cici ciciki, cici ciciki. Cici cici ciciki, cici ciciki. Dostlukla uç, cesur ol. Sevgi dolu, duyarlı. Adın gibi cici ol. Cici cici ciciki, cici ciciki. Cici cici ciciki, cici ciciki. Cici ciciki. Ciciki.
Bangu ile Ciciki okula uçuyorlar.
O zaman sürünün en uzun leyleği kim sence?
Bunu hiç düşünmedim. Kim acaba? Ölçmek lazım. Tak tak.
Ciciki Bangu'nun neresine geldiğini anlamaya çalışıyor. Sakar geldi yanlarına, başı önünde keyifsiz gibi.
Senden de kısayım Sakar.
<laughs> Günaydın Sakar. Bir sorun mu var?
<laughs> Düşen bir Sakar yoksa sorun da yoktur. Tak tak.
Günaydın arkadaşlar.
Sakar, ben tak tak.
Anlamadım. Kızdı mı bize?
Neden kızsın ki? Hep alıştığımız gibi bir espri yaptım. Tak tak.
O da hemen yanıt verir ve birlikte gülerdik.
Sakar sakardır ama çok da hazır cevaptır.
Ben de anlamadım neden böyle davrandığını.
Evet, göç yolunda hepimize büyük görev düşüyor. Herkes görev dağılımını iyice anlamalı. Çünkü göçte birbirimizin desteğine ihtiyacımız olacak.
Ben hava akımlarını not ederek gerekirse herkesi uyaracağım.
Ben de yorulan olursa yanına gidip destek olacağım.
Ben de... Ben... Unuttum. Ben ne yapacaktım?
Sakar'ı sakarlık yapmaması için kontrol edecektin ya hani Ciciki.
Ha, sahi mi?
Çünkü göç yolunda dikkat edilecekler listesinde bir numarada Sakar var. Değil mi arkadaşlar? <laughs>
He?
Bence ilk sırada sen varsın Mantar.
Ha? Ben mi?
Bence de sen varsın Mantar.
Hı.
Evet, ders devam ediyor. Lütfen derse dönelim. Evet, öğlen teneffüsüne çıkmadan yazdığımız listeyi tekrar edelim mi?
Evet öğretmenim.
O zaman herkes sırayla bir maddeyi söylesin. Mila, senden başlayalım mı?
Göç yolunda dikkat edilmesi gerekenler şunlardır. 1. Herkes görevlerini iyi bilecek.
Bangu?
2. Hiçbir leylek sürüdeki diğer leylekleri tehlikeye atacak davranışlarda bulunmayacak.
Ciciki?
3. Bir sorun gördüğünde öğretmen bilgi doluya haber verecek.
Evet Mantar, sıra sende.
4. Herkes çevresine karşı sorumlu davranacak.
Aferin Mantar oğlum. Ve sağlık problemi yaşayanlar hiç beklemeden sürümüzün doktoru Balşeker Hanım'a başvuracak. Evet Sakar.
Sakar öğretmen.
Sakar oğlum, sıra sende.
He?
Sakar, 6. sırada yazılanı okuman gerekiyor.
Evet, dinliyoruz. 6. sırada...
6. Herkes birbiriyle yardımlaşacak. Sorunu olan arkadaşlarına destek olacak.
Teşekkür ederim Sakar. Son olarak konaklama alanlarında temizlik kurallarına dikkat edilecek. Evet. Herkese teşekkür ederim. Hadi bakalım şimdi teneffüse.
Bence bu ders çok önemliydi.
Evet, hepimiz görevlerimizi iyi bilmeliyiz.
Göç yolunda herkesin birbirine ihtiyacı olacak. Tak tak.
Görevlerimizi iyi bilmezsek sorun yaşayabiliriz.
Ben ya unutursam?
Bu senin ilk göçün olacak Ciciki. Unutman normal.
Hiç merak etme, biz sana yardım ederiz.
Biraz küçük olduğum için.
Görevini sık sık tekrar edersen unutmazsın Ciciki. Hem ben hep senin yanında olacağım. Tak tak.
Sakar neden yanımıza gelmiyor? Bizimle konuşmuyor?
Ben de ona bakıyordum. Hasta mı acaba?
Hasta mı?
Hasta değil de üzgün gibi.
Yanına gidip ne olduğunu soralım mı?
Bence de soralım. Hasta olabilir. Sabah yaptığım espriye gülmedi. Tak tak.
Gülmemesi hasta olduğunu göstermez.
Bazen ben de senin yaptığın esprilere gülmüyorum Bango.
Ha?
<laughs> Ben hep gülüyorum. <laughs> Mesela bu sabah Sakar tam düşecekken son anda...
Düşse de bir şey olmaz. Çünkü başlığı onu korur. Tak tak.
Aa, Sakar'ın başlığı yok. Kafasına bakın.
Hiç çıkarmazdı. Ne oldu acaba? Tak tak.
Aa, kaybetmiş olabilir mi?
Evet. Bunun için üzülüyor olabilir. Bence de.
Ne duruyoruz? Hadi gidip ne olduğunu öğrenelim. Tak tak.
Size anlattığım gibi okula gelirken kaybettiğimi fark ettim.
Keşke başından çıkardığında çantana koysaydın.
Aklıma gelmedi. Daha doğrusu geldi de dersi tekrar ediyordum. Kafam karışıktı biraz. Of, ne oldu pek emin değilim.
Kanadına taktığından mı emin değilsin? Tak tak.
Taktım mı? Galiba. Ama sakarlık yapabileceğimi düşünemedim. Ya yani düşündüm de.
<laughs> Gerçekten mi? <laughs> Bunu ben bile düşünebilirdim Sakar.
Sen sakarlık yapmadan...
Biz de senin sakarlıkların olmadan yaşayamayız. <laughs>
<laughs> Sınıfta kimse senin kadar komik ve eğlenceli değil.
Arkadaşımız olduğun için çok şanslıyız. <laughs>
Ben de sizlerle arkadaş olduğum için çok şanslıyım.
<laughs> Ders zili çalmadan Sakar'ın başlığını aramaya başlamalıyız. Tak tak.
Diğerlerine de haber verelim. Hep birlikte ararsak hemen buluruz.
Okula yakın bir yerde düşmüş olmalı. Derse geç kalırım diye fazla arayamadım.
Ben baobab ağacının çevresini araştıracağım. Tak tak.
Ben de okulun yakınındaki çalılıklara bakacağım. Ben de diğerlerine haber vermeye gidiyorum.
Şu dallara takılmış da olabilir. En iyisi oraya bakmak. Ben uçuyorum.
Hey Pervaz dur. Beni bekle. Birlikte arayalım.
Sınıftalar.
Ağacın arkasına baktım, toprağı karıştırdım.
Buldunuz mu? Ben her yere baktım bulamadım.
Hiçbir yerde yok.
Hayır yok. Baobab ağacının orada her yeri aradım. Tak tak.
Biz de Tolay'la tepeye doğru uçtuk. Her yere baktık ama bulamadık. Çalılıkların arkasına bile girdim.
Hiçbir yerde yok.
Sakar duyunca çok üzülecek.
İyi de Sakar nerede?
Pervaz da yok.
Sakar kendini zor frenleyerek hızlı bir iniş yaptı.
İşte nihayet geldiler.
Pervazı düşürdü.
Sakar'ın geldiğini hemen anladım.
<laughs>
Ben...
Özür dilemek istiyor.
Tamam tamam, ben iyiyim.
Bulabildiniz mi?
Bulamadık. Her yere baktık. Ama...
Siz buldunuz mu?
Çok üzgünüm Sakar. Biz de bulamadık. Peki nerede bu başlık? Uçtu mu?
Sakar doğru dürüst uçamazken başlığı uçmuş olamaz ya.
Mantar.
Mantar.
Şakanın sırası değil. Görmüyor musun? Sakar çok üzgün.
Tamam tamam. Özür dilerim Sakar. Seni üzmek istememiştim. Sadece şaka yaptım.
Biliyorum mantar. Önemli değil.
Of! Nerede bu başlık?
Evet, bu ne gürültü böyle? Biraz yavaş olur musunuz çocuklar?
Baba tak takım. Ay yani öğretmenim. Sakar başlığını kaybetti. Hepimiz onu aradık.
Ama bulamadık. Tak tak.
Bu mu kaybolan başlık?
Aa, evet.
Aa, kaybolan başlığım bu.
<laughs> Evet, biliyorum Sakar, biliyorum. Başından hiç çıkarmadığın için görür görmez senin olduğunu anladım zaten.
Öğretmenim, siz nerede buldunuz?
Bal şeker bulmuş. Görür görmez Sakar'ın başlığını tanımış.
Nerede bulmuş acaba?
<laughs> Sakar oğlum, okula gelirken susamış olabilir misin?
Aa, evet, şimdi hatırladım. Su içmek için gölün orada durmuştum. Başlığımı da bir ağacın dalına asmıştım. Sonra...
Sonra gölde su içen başka bir leyleğin üstüne düşüyormuşsun neredeyse.
Evet. Ama bal şeker teyze miymiş o?
Aa!
Ama düşmedim ki. Ayrılırken özür de diledim.
Evet, evet, hepsini biliyorum Sakar.
Aa!
Ha? Biliyor musunuz?
<laughs> Bal şeker anlattı. Aceleden başlığını bıraktığını fark edince yanına almış.
Bal şeker teyzeye ve size teşekkür ederim öğretmenim.
Evet. Peki arkadaşlarına teşekkür yok mu?
Tabii ki var. Sevgili arkadaşlarım, yaptığım ve yapacağım tüm sakarlıkları teşekkür olarak kabul eder misiniz? <laughs>
Evet, evet.
Ciciki kendine pembe bir kask takmış, bodur elma ağaçlarının önüne yürüyor.
Haydi herkese söyle, eğlenmeye bak sevgiyle. Ver elini işte böyle. Haydi herkese söyle, eğlenmeye bak sevgiyle.
Ver elini işte böyle. Arkadaşım benim canım, her zaman yanındayım. Arkadaşım benim canım, her zaman yanındayım.
Sakar'la sarılıp dans ettiler. Sakar havalanıp uçtu.
Ben yapamazsam gelip sana sorarım. Sen yapamazsan gidip ona sorarım. Arkadaş herkese lazım. Arkadaşım benim canım, her zaman yanındayım. Arkadaşım benim canım, her zaman yanındayım. Arkadaşım benim canım, her zaman yanındayım. Arkadaşım benim canım, her zaman yanındayım.
Bu çizgi filmin betimlemesi TRT tarafından Sesli Betimleme Derneği'ne yaptırılmıştır. www.seslibetimlemedernegi.com. Yönetmen Altuğ Demircioğlu, yapımcı Osman Alkan, Bay Bilgi Dolu Doğuş Aydın, Balşeker Hanım Şeyma Ayık, Ciciki Gizem Gülen, Bangu Onur Kırış, Simin Merve Özçubukçuoğlu, Sakar Sinan Yıldırım, Tola Sema Kahraman, Mila Didem Atlıhan, Mantar Fatih Özkul, Tomtom Bulut Buldu, Şifacı Leylekana Yaşar Özdemir, Dalda Bey Ali İhsan Bozdemir, Perinaz Suzan Ocun. Bu program TRT tarafından Union Media şirketine yaptırılmıştır. 2014.